Tutamadım, ellerin yağmurun olsun. Sarıp da doyamadım, öpemedim, gül tenin baharın olsun. Sevip de kanamadım, ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı al. Bir canım var al senin olsun. Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı al. Bir canım var al senin olsun. Ah, ah, ah. Koklamadım, saçların rüzgarın olsun. Sesimde anamadım, akamadım, gözlerin izin olsun. Yaşım kurtulamadım, ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı al. Bir canım var al senin olsun. Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı al. Bir canım var al senin olsun. Bir...
Kader ağlarını kırdı yine kolları al. Bir canım var al senin olsun. Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı al. Bir canım var al senin olsun. Bir canım var al senin olsun.